Hadi şimdi de tropikal okyanusta yaşayan canlıları ve gizli eşyaları keşfedelim. Vatoz, yarasaya benzese de aslında köpek balıklarının özelliklerini taşır. Çoğu zaman sakince yüzen vatozun uzun sivri bir kuyruğu vardır. Kuyruğuna dikkat edin çünkü zehirli veya elektrikli olabilir. Deniz yıldızı, deniz dibinde yaşar. Kolları yıldıza benzediği için ona deniz yıldızı denilir. Birçok farklı türü vardır. Ahtapot, büyük bir başı ve güçlü sekiz kola sahiptir. Sizi sımsıkı sararken diğer kollarıyla başka canlıları yakalayabilir. Ahtapot, büyük bir başı ve mercan, manda göz. Pembemsi renkleri ve ışıltılı pullarıyla muhteşem görünür. Gözleri çok iyi gördüğü için tehlikeleri önceden fark edebilir. Mercan, manda göz. Pembemsi renkleri ve ışıltılı pullarıyla muhteşem yılan balığı. Yılanı andırsa da aslında çok zararsızdır. Sıcak suları sever, çok güçlüdür ve çok hızlı hareket. Dugong. Karada yaşayan fillerle akraba oldukları sanılsa da diğer adı deniz ineğidir. Çünkü tıpkı inekler gibi bitki yerler. Denizdeki yosunlar ve bitkilerle beslenirler. Yunus. Çok sevimlidir ve oyunu çok sever. Her yunusun kendine özgü ıslığı andıran sesi vardır. Böylece birbirlerini ıslıklarıyla tanıyıp konuşurlar. Deniz atı. Kafası ata benzer, suda dimdik durur. Temiz suları seven bu küçük köp köpek balığı. Su altının en tehlikeli bilinen canlısı olsalar da bazıları tehlikeli olmayabilir.
Tebrikler. Son gizli eşyayı buldun.
Keskin dişlere sahip bu büyük köp köpek balığı. Su altının en tehlikeli bilinen canlı deniz kaplumbağası. Hem karada hem de denizde uzun yıllar yaşayabilir. Evleri sırtında yüzerler ve tehlike anında kafalarını hemen kabuklarına çekip saklanabilirler.
Tebrikler. Hadi oynayalım.
Tebrikler. Hadi oynayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi farklı su altı dünyalarını birlikte keşfedelim.
Merhaba arkadaşlar.